Hmm. Biz bugün şimdi çıntar aldık şurada teyzeden. Yolda durduk. Seydi Kemer'i geçtik. Fethiye yolundayız. Ha, bak böyle mantarları var. Böyle poşetlemiş. Biz de aldık mantarları. Şimdi o bize nasıl yapılacak tarif ediyor. Nasıl yapacağız şimdi?
Kızartması da şöyle balık gibi oluyor.
Hı.
Çok harika oluyor.
Evet, bu kızartmasını yapalım.
Azıcık un koyup e, tavada kızartıyorsun ya tepside kızartıyorsun.
Hı hı. Eh, evet.
Sonra nerdekli, sarımsaklı koyuyorsun üstüne.
Hı hı. Oh, yoğurt mu koyuyorum mesela?
Hayır.
Ne, ne koyacağım?
Ekşi, nar ekşisi.
Ha, nar
Nar ekşisi
Nar ekşisi,
ekşisi. Ha,
yerdeki deyince.
sarımsağı karıştırıp koyuyorsun.
<laughs> yerdekte deyince bilemedik onu.
O zaman çok güzel oluyor. <laughs>
<laughs>
Şimdi ya heyecanlandım.
Ben, ben de heyecanlandım şu anda.
Heyecanlan kıyamam.
Seni YouTube'da.
Tamam. Teşekkürler, görüşürüz.
Hadi kolay gelsin.
Hadi afiyet olsun.
Hayırlı işler. Sağ ol. Bay bay. Hayırdır Şahin ya?
Hazine buldum orada.
Nereden buldun?
Burada hazine varmış baksana.
Bu sürü de odun toplamışsın akşama. Hı?
Akşama soba yakacağız.
Öyle mi?
Akşam soba var.
Mantarlar sobada mı pişecek?
Mantarlarımız hazır. Isladık kuruyor. Ha, pardon ısladık kuruyor.
Ya ıs.
<laughs> Neyse. Beni oyalama. İşim var.
Seni oyalamıyorum, işim var peki. Oyalamıyorum. Benim de zaten işim var.
Bunları küçük küçük yapayım.
Mantarlar çok kumlu, aman çok topraklı, yanında çalılar olduğu için onları yıkıyorum böyle tek tek yıkadım. Bu üçüncü su. Sabahtan beri de suyun içinde duruyor.
Şehirli olduğu için kumla toprak karıştırıyor arkadaşlar işte İlter.
Sen çok biliyorsun. Şimdi bunları yapacağım.
Nasıl yapmayı düşünüyorsun?
İki çeşit yapacağım. Bir soğanlı, bol soğanlı kavuracağım. Bir de unla yağda kızartacağım. O ablanın dediği gibi.
Şahinciğim sobayı yakıyor musun hayatım?
Yapalım artık. Şöyle bir soba yakayım ki soba nasıl yanar öğren.
Hadi bakalım.
Tamam canım benim.
Kim öğrenecek?
Sen.
Allah Allah, ben niye öğreniyorum sen varken?
En zor, bak en zor işler ben yapıyorum burada.
Aa, evet evet görüyorsunuz arkadaşlar, pürmüzü eline aldı, sobayı yakıyor. Bu kadar. İçine odun da doldurmamış. Ya Rabbi.
Önce inceler sonra kalınlar.
Ama içine odun doldursaydın da yemeğin pişseydi üstünde. Halen pürmüzle yakıyor. Bir de benden öğrenin diyor. Ben tencere şeyimi koydum, sacımı koydum. Yağımı da koydum. Birazcık yağım ısınsın.
Ne yapalım? Getirdin odunlar yaşmış.
Odunları da ben topladım. <laughs> Görüyorsunuz arkadaşlar, duyuyorsunuz değil mi?
Yani mesele yani.
Odunları bile ben topladım.
Nasıl?
Şurada bir tane abi bana tahta parçası verdi de onun için söylüyor.
Hı.
Ne o, tahtaları inceltmeye mi başladın Şahin Bey?
Yo.
Heh.
Öylesine. Hani çalışıyor görünsün.
Vakit geçsin. Çalışıyor görünüyor. Ay, ben de çalışıyor görünüyor ama soğanım pişti. Pişmek üzere yani. Şimdi mantarımı atacağım içine.
Evet.
Evet.
Süper.
Biz mantar yedik. Çekmeyi de unuttuk açlıktan. Bu saate kalırsak. Değil mi? Nasıl olmuş?
Arkadaşlar hiç güzel olmamış, sakın alıp toplamayın, tamam mı? Toplarsanız yemeyin, bize getirin.
<laughs> Kim yiyecek?
Ben.
<laughs> Hadi bakalım, bize afiyet olsun. Orman yürüyüşüne başladık. Kocacığım ne yapıyorsun?
Manzara seyrediyor.
Çok güzel değil mi?
Dağın tepesine çıktık be.
Evet.
Şahin gel bak ne buldum.
Ne buldun?
Kuşkonmaz.
Koparma.
Kemedi gene. Arkadaşlar biz bunu dağlarda toplayıp bunlardan toplayıp yiyoruz. Doğa şeyde kuşkonmaz diye geçiyor. Şimdi şuradan şu yoldan tırmanacağız. Uçurumun kenarından. Şahincim çok dikkat et, tamam mı?
Ulan sinek yiyecek bizi sinekler.
<laughs>
Allah kahretsin bunları ya. Bitmedi bu sene.
Ya böyle ormanlık yerde biraz sivrisinek dolu.
Düşüyorum düşüyorum düşüyorum.
Ay ne yapıyorsun? Ne oluyor?
Düştüm.
<laughs> Ben düşüyordum esas.
Şaka yaptım.
Senin yüzünden korkudan ben düşüyordum. Evet.
İnsan düşerken haber mi eder? Kendi de haber eder.
Evet Şahincim, ne yapıyorsun?
<laughs> Her zaman yaptığımı.
Her zamanki yaptığın işler güçler.
İşler güçler işte ne yapalım?
Gidiyor muyuz bugün buradan?
Bugün kaçıyoruz. Bugün buradan gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Üç gündür buradaydık.
Üç gün buradaydık.
Öyle geldik, buralarda durduk. Fazla bir şey yapmadık. Dinlenme modundaydık. Denizin kokusunun tadını çıkardık. Öyle.
Şimdi yavaş yavaş.
Şimdi yavaş yavaş toparlanıyoruz. Karavanımızı toplayacağız.
Ondan sonra
Ondan sonra çok uzağa değil, yakın bir koya gideceğiz yine, bakalım eğer şey varsa. Bizi alırlarsa <laughs> oraya. İzin verirlerse, her yere izin vermiyorlar çünkü. Öyle.
gördüğümüz kadarıyla güzel bir koy.
Alışveriş yapacağız ilk önce. Sularımızı dolduracağız, gideceğiz.
O zaman ne diyoruz?
O zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.
Biz yataklarımızı toplayalım, etrafını toplayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet, biz şöyle bir yere geldik. Size sonra güzelce burayı tanıtırım. Çok güzel bir yer. Öyle.
Şimdi gidiyoruz.
Ormanın içine gidiyoruz şimdi.
Mantar çıntar.
Çıntar bakacağız. Şahancığım, yılbaşı ağacımıza bak, görüyor musun?
Keselim mi?
Hayır. Seni keserim ben. Sonra. Heh. Bak bak aşağıdakinin güzelliğine bak esas. Kış günü çiçek açmış. Görüyor musun?
Arkadaşlar bütün yükü taşıyorum bak. Omuzumda çanta var ya. Çok ağır.
Evet, çok ağır.
Biz mantar da çıktık ama bir sürü şey bulduk. Ama hiçbirisi
Değişik değişik mantarlar ama istediğimiz mantar yok. Onu bulamadık. Ondan bulamadık. Böyle bir yerde gidiyoruz. O neymiş?
bilmiyorum. Bu da bir çeşit bir şey. Bak orada da var.
Mantar ama. Evet. Ama bilmiyoruz ne mantar olduğunu, yemediğin şey. Bilmediğin şey.
Hayret bir şey. Ne kadar çok çeşit var ya.
Evet. Çok çeşit mantar var.
Ha.
Öyle.
Buraya bak. Dağınık.
Nasıl manzara? Efsane. Deniz çok güzel. Evet. Ben böyle buraları tırmanmaya çalışıyorum kendi başıma. Ha, yok ya. Düşmedim. Şahin de kaçıyor önden önden. Dur şimdi sen düşeceksin.
Ya ben niye düşeyim ya? Ben niye düşeyim? Ben köyde büyüdüm.
Ya ya köyde büyüdün. Heh. Dikkat et. Tamam tamam ver. Ver.
Tamam hadi gel. Ben olmasam düşecekti.
Ya ya. Ben kendi kendime çıkıyordum. Bir de kamera açıyordum yani düşün. Şu ağacın güzelliğine bakar mısın Şahin'im?
Yeşil ağaç mı?
Baksana ne güzel yosunları var. Bak. Oo, çok güzelsin sen.
Yeşil bir de beyaz.
Küçük mantarlar var.
<laughs> Beyaz küçük mantar mı?
Evet mantar.
Hmm.
Baksana. Küçük küçük mantarcıklar. Çok güzel bir yer.
Sonbahar yaprakları dökülüyor.
Sanki yağmur yağıyormuş gibi yapraklar dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor. Harika. Evet, karavanımıza doğru gidiyoruz.
Bak gel, bak.
Mantar baktık, bulamadık.
Gel buraya, saç örgüsü var. Bak.
Aa, ne güzel.
Gördün mü? Bak. Bak. Buyur.
Heh. Evet, çok güzel olmuş. Dolum dolum dolanmışlar. Evet.
Evet, şimdi karavana doğru gidiyoruz değil mi?
Doğa harika.
Toşçu.
Evet, mantar baktık bulamadık.
Gidelim.
Hiçbir şey bulamadık.
Ya çok vardı ama e, bilmiyoruz.
Bilmiyoruz onları.
Zehirli olaraktan da çok çeşit çoktu. Yani ilk kez çeşit gördük.
Evet, değişik bilmediğimiz çeşitler var.
Şimdi karavana gidiyoruz. Evet, bilmediğimiz. Belki yiyiliyordu bazıları. Ama bunu araştırmak gerekiyor.
Evet, belki de.
Mantara güvenemiyoruz.
Aynen, mantar güvenilmez. Her mantara bilmedim.
Her an için
<laughs>
mefta.
Mefta.
Sen de az bilmiyorsun maşallah. Bir sürü yapmışsın.
İltuş Hanım hayırdır? Bu ne böyle?
Kızartma yapıyorum sana.
Bana.
Evet. Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel, çok güzel.
Ya.
Yalnız soba da yeni galiba.
Evet, soba komşumun sobası. Çaldım.
Komşunuz öyle mi? Komşularınız nerede?
Komşumdan çaldım. Komşu mu? Buralardadır. Nerede bilmiyorum ki. Kendilerine sormak lazım neredeler diye.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, komşularımız. Haydar Bey, Hatice Hanım. Herkes meşgul, işle meşgul.
Bakmıyor bile onlar.
Bugün odun ateşinde kızartma yapıyoruz. Şöyle manzara karşı eşliğinde
Böyle çok güzel bir koyda çamların içindeyiz.
böyle çamların arasındayız.
Harika bir atmosferi var. Nefis bir havası var. Böyle içimize çekiyoruz tertemiz.
Tertemiz.
Evet, çok da keyifli bir yerdeyiz. Şimdi burada şöyle bir kısa bir tur yapalım sizinle.
Bakalım. Burada çam.
Yazık, çam nasıl devrilmiş gördün mü?
Evet.
Maalesef işte. Fırtına nelere sebep oldu. Çok acı. İskele de gitmiş. Şu çamın üstünde yürüyebilir miyim sence? Çıkabilir miyim buraya sence?
Evet. Çıkamazsın. Uğraşma.
Yürümek istiyordum üstünde. Ama çıkacağım.
Oradan
Ben neredeyim?
ona fazla güvenme.
Neden?
Bilmiyorum.
<laughs> Çıktım. <laughs> Çıktım. Aa, başım döndü. <laughs>
Evet, hadi bakalım. İnebilecek misin oralardan?
Ayaklarım titremeye başladı.
Evet, öyle basacaksın, öyle basacaksın.
Korkuyorum.
Atlıyorsun şuraya. Atla atla. Heh, aferin.
Ah! <laughs> Çıkmak zor.
Bu şekilde.
Aşkitom geliyor musun?
Gel batırın.
Geri batırmasın. İyi hadi bakalım. Şu iskeleye yürüyek mi? Balıkçı teknesini çeker.
İskele ne kadar sağlam bilmiyoruz.
İyi de balıkçı teknesi oraya biniyor. Demek ki onu taşıyor. Balıkçı teknesini çeker kaçar gideriz. Karşıya. Nasıl fikir?
İyi fikir.
Balıkçı amca, balıkçı amca balıklarım var mı? Var var der bize. Benim karavanım.
Şahincim, seni bekliyoruz.
Oo, İlktuş Hanım. Beni çekmez orası.
Çeker canımın içi, çeker.
Hadi gel dönelim artık.
Hadi gel, durma gel. Hem korkar hem yapacağımdan geri kalmam.
Düşün düşün.
<laughs>
Düşerken de oynayan ilk kez görüyorum ha.
Ay düşüyordum gerçekten. <laughs> O dalga geçerken. İşte burası yasakmış. Jandarma geldi. Yasak dedi. Buradan ayrılmanız gerekiyor dedi. Öyle. Buradan ayrılacağız yani.
Kaymakamlığa aitmiş.
Evet, kaymakamlığa aitmiş, yasakmış. Ee, bize biraz müsaade ettiler. Sonra ayrılın dediler. Biz de ayrılacağız arkadaşlar. Burada kalmayacağız yani. Öyle bilginiz olsun. O yüzden yer konum bilgisi almıyoruz. Karavanla kalmak
Yasak.
yasak.
Geçiyoruz. Camın altından geçtik. Şimdi İlter Hanım nasıl geçecek bakalım. Kaldı. Geçemedi.
Burada yol var.
<laughs> Orada yol varmış. <laughs>
<laughs> Burada yol var. Burada yol.
Düştü.
<laughs> Evet arkadaşlar, biz bugün buradan ayrılıyoruz.
Biz
Bu bölümün de sonuna geldik.
ayrıldık. Geldik. Bizimle beraber olduğunuz için sizleri canı gönülden teşekkür ediyoruz.
Bizi takip edin, abone olun, beğenin, yorum atın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.